Biz eşitiz beyler. Darbeye karşı darbe alıyoruz.
Çünkü Robotnik onu senin birebir kopyan olacak şekilde tasarladı. O senin tüm düşünce ve hislerini biliyor.
Duygular ve düşünceler mi? Hey Sonic!
Evet, ne var oğlum?
Knuckles, ne yapıyorsun?
Ne? Metal Sonic'in onun tüm duygu ve düşüncelerini bildiğini söyledin. O yüzden bunu hissedeceğini biliyorsun. Bak.
Gerçekten işe yarıyor.
Tamam. Hadi bakalım Tails. Biz bunu başarabiliriz.
Aa, peki Sonic.
Ah, bir kes Tails ve bana vur.
Emredersin.
Başardık.
Elbette.
Bu bana, bu bana, bu bana, bu bana. Hiçbir şey.